Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise iki bin yirmi birde sevgili Başak Burçları neler bekliyormuş? Ee, bir bakalım hep beraber sizinle, olur mu? Evet canlarım canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde geri dönüşlerinizi sağlıyorum. Aynı günde de randevunuzu oluşturabiliyoruz hep beraber. Tamam mı? Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini isterseniz kanala abone olun ve bence anlayayım ki e, yani sonuçta emek değil mi bunlar? Tabii ki de. Ee, kanal zaten on bin abone olduğunda çekiliş başlatacağım ve bu çekilişte de bir minnoşuma tarot danışmanlığı hediye ediyor olacağız. Sevgili minnoşlar. TikTok açtım kendime. Valla artık şimdi dalga mı geçersiniz, ne yaparsınız bilemiyorum ama bir şey değil mi? Orada bin abone olduğumuzda, bin takipçi olduğunda daha doğrusu canlı yayın açacağım. Ve canlı e, şimdi yayında da açılım yapacağız, biliyor musunuz? E, o yüzden hemen TikTok'a gelin bence. Tamam mı? Orada da buluşalım sizinle. Instagram'ı artık aktif de kullanıyorum. Orada bonus bonus e, kartlar çekiyoruz. Günün kartlarını çekiyoruz. Bir bakın bakalım, tamam mı? Evet. Şimdi gel bakalım. Sevgili Başak Burcu, iki bin yirmi birde nasılsın hayatım? Sevgili burçtaşlarım. Gel bakalım. iki bin yirmi birde acaba bizi neler bekliyor? Sevgili Başak, gel bakalım. Hmm. Oh, bura çok güzel. Hatta bir şey değil mi? He. Bak, uzun zamandır bazılarınız ilişkisinden, bazılarınız evliliğinden mem- şimdi şeyse memnun değilse diyor. Hmm, huzursuzsa diyor. E, bunun şimdi çözülmesi. E, bazılarınız da ise diyor ki kart bana burada. Hani e, uzun zamandır şimdi direttiğin, içinde şüphe, kuruntu kalan ve e, çok fazla da şimdi konu e, şimdi sağlanmayan bir e, şimdi davranıştır, şimdi durumdur. Bunun da bu sene e, hallolması gündemini kartları gösteriyor. Ve bazılarınızda da bir hmm, hamilelik durumu söz konusu. Eğer benim yani şu an e, ne partnerim var ne de bir sevdiğim var. E, şimdi e, şeyse de kartın sana şunu söylüyor. E, senden hoşlanan birisi var. Lakin senden o istediği şeyi şimdi görmediğinden dolayı sana şimdi e, şimdi gelmediğini kartların göstermekte sevgili Başak Burcu. Peki şunu soralım. Dedik ya senden çekiniyor diye. Ee, sen bu kişiye şans verirsen ne yönde olur Başak Burcu? Gel bakalım iki bin yirmi birde. Bazılarınız bu kişiyle şehir farklılığı olabilir. Kesinlikle ülke farklılıkları olabilir diyor kart bana. He. Hmm. Biraz geldi gitti bir ilişkiyi gösteriyor. Karar senin. Böyle biraz hele ki e, şimdi bakış farklılığı var. Zihin farklılığı olduğunu gösteriyor ve görüş farklılığı sebebiyle biraz sıkıntıyı verdi bana burada. Yine sen bilirsin diyorum. E, şans şimdi tanımak istersen. Lakin bu kişinin sana, sana karşı çok fazla sevgisi ve yoğunluğu olduğunu gösteriyor kartların. Net bir şekilde sevgili Başak Burcu. Peki. Gel bakalım sevgili Başak Burcu, biraz daha bakalım neler bekliyor seni iki bin yirmi birde. Oh, direktmen İmparatoriçeyi de verdi. Ha, evet. Güçlenme durumu söz konusu Başak Burcu. Hele ki kariyerle alakalı şans döngüsü. Hele ki bazılarınız Mart döneminden sonra, üçlü zaman dilimlerinden sonra hatta bazılarınız e, kendini kanıtlama döngüsü, fırsatların söz konusu olması ve çalışıp çabalama döngüsü, sorumluluğun çok fazla artması durumu söz konusu diyor. Lakin sen bu kadar tavan e, şimdi sergilerken iş ve e, şimdi şeyle ilgili maddiyatla alakalı seni çekemeyenler çoğalabilir iki bin yirmi bir senesinde. Hani böyle sana karşı kin, böyle sana karşı böyle hmm, şeylik, ne, hmm, neydi bu kelime? Hmm, nefret, evet, nefret sağlayan insanlar ortaya şimdi çıkabilir diyor kartlar. Dikkat diyor ama net bir şekilde burada işle alakalı terfi gündemi. Çok çalışıp, çok şimdi çabalayarak kendini kanıtlama döngüsü. Ve e, şu, şu durumda var. Şimdi gelirinde artış durumunda veriyor. Eğer bir iş gücün yoksa da bak yeni bir iş döngüsü sana buradan gösteriyor diyor kartlar. Baktığım etapta sevgili Minnoş. Devam edelim. Ay anam anam anam. Burada bir Başak Burcu var. Oy ya Rabbil Alemin. Heh, bak burası çok güzel ama burada aşırı sıkıntı var. Ay vallahi başım ağrı girdi şu an.
Geçmişte her şey üst üste gelmiş. Eş, aile konusu, ikili ilişkilerde çok canım yandı diyor ve e, hala daha problemli olduğunu görüyorum. Yorumlara yaz. Kimsin sen? Sevgili Başak kimsin? E, ama diyor ki iki bin yirmi birde tamamen bundan kurtuluyorsun hayatım. Bak bazılarınız tabiri caizse eski eşinden veya aklındaki insandan darbe aldığını ve bir sorun olduğunu gösteriyor. Ee, burada bir şimdi sınır durumu, belki birbirinize karşı şimdi problem çıkardınız. Soğukluk teması gördüm. Bu kişiden e, hak etmediğin durumlar e, şimdi görmüşsün ve en önemlisi her şey üst üste geldi denilen bir nokta olmuş diyor kart bana burada. Lakin bunlardan arınıyorsun. Bak iki tane onlu kartım geldi. İki tane onlu kart. Zaten bak bu şimdi kılıç onlusu tek başına bilene der ki sıkıntılarım bitiyor. Sık, şimdi sıkıntın evet e, hani en çok sıkıntı, lakin bunun sonrası ferahlık diyen bir karttır kılıç onlusu. Ee, önümüzdeki sene ferahlık, berraklık teması senin için işleyecek diyor. Böyle hani oh be teması seninle beraber olacağını kartların gösteriyor. Devam edelim Başak Burcu. Hı. Bak kendine şimdi evet inancının artacağı bir yıl. Kariyerle alakalı iş, eş, e, aşk konusunda bak zaten şu an hele ki iş anlamında kariyerle alakalı içinde şüphelerim var sevgili Başak. Gerçi benim de var. <laughs> Şu an bak çok isabet oldu. Ee, böyle kendi içinde kuruntu yaptığın, ikilemlerde olduğun konulardan arınıyorsun. Ölüm kartı bitiyor. Ve kendine karşı son derece şimdi takdir teması işleyeceğini gösteriyor. Lakin şu durumu da var. Hani birazcık böyle e, şimdi e, neydi bu temamız? E, hani her şey doğru, her şey iyi temasını sergileyebilirsin. Yani e, her şey en doğrusunu ben bilirim temasını sergileyebilirsin bu yıl. Biraz buna dikkat diyor. Şimdi kibir yapmamaya özen göster diyor sana sevgili Başak Burcu. Ee, seneye baktığımız durumda. Burada gerçekten artık sıkıntının bitmesini görüyorum. Şimdi Başak Burcu'nda özellikle ve hani her şey üst üste gelmiş. E, tükenmiş bir sevgili Başak Burcu'muz var burada. Bazılarınız iş, kariyer durumlarından çok çekmiş. Yani her şey şöyle oldu, böyle oldu. İstediğim gibi gelişmiyor veya çok çalışıyorum, çok çabalıyorum ama hani o em, hak ettiğim verimi şimdi hani nerede dediğim bir tema var diyor ama lakin sana kart diyor ki iki bin yirmi birde bunlardan arındığım bir tema söz konusu ve özellikle şimdi geleceğinde artış olduğunu. Bazılarınız da şimdi yeni bir işte çalışabilir ve bu çalıştığı yerde de Bolluk kapısı çok çok fena göründü. Ee, ve bu çalışacağım kurum sana e, en önemlisi de hayırlı gelecek diyor. Evet, devam edelim. Ya burada bir tane şimdi Başak Burcu var galiba. Bak yine aynı şeyi söylüyor bana. Bir kişiyle enerjim şu an çok fazla yoğunlaştı. Ee, yorumlara yaz bakayım. Ee, bak yine eskiyi gösteriyor. Eski de e, artık eski eş veya sevgili, artık kimse bu. Eskide kalmış birisini gösteriyor. Ama önümüzdeki senede bundan yine bir e, haber haber durumu söz konusu. Sana tekrardan şimdi geleceğini gösteriyor kartlar. Baktığım etapta. Bak burada birbirinizi yemişsiniz. Yani net kelime bu. Birbirinizi yemişsiniz. O söylemiş, sen söylemişsin ve şu tema var. Bak bu kişi sana söylemiş olduklarından aşırı şimdi e, şey... Hmm, kendi içinde sıkıntıya girmiş. Yani niye yaptım, niye öyle oldu, niye böyle? Hani kendi içinde e, şimdi stres yaptığını, üzüldüğünü, pişman olduğunu gösteriyor. Lakin sana gelirken bu insan pişman olduğunu belli yapmayacak. Bak burası biraz sinir bozucu. Lakin ama bak gelen tablo bu. Ne diyeyim? Peki sen bu kişiye şans vermeli misin diye bir sorayım. Bak geçmişte ciddi anlamda bir potansiyel var burada. Ee, birbirini yeme konusunda ama dur bakayım ne olacak? Sen bilirsin gene ama bak ben burada bu kişiye şans şimdi tanınmanı e, şimdi söylüyorum. Kartlarına bakma. Çünkü bak bu kişi olgunlaşmış olduğunu gösteriyor. Hele ki şimdi geçmiş muhasebesi çok yapmış senin yokluğunda diyor kartlar bana burada. Geçmişte bak bazılarınız e, yani bu kişi seninle olan döngüsünde başka insanları devreye sokmuş. Bazıları da ise e, aile sözcüğünü temaya sokmuş olduğunu gösteriyor. E, ama bu insan bunlardan kendi içinde şimdi e, şimdi şey yani kendi içinde üzüldüğünü ve şimdi tecrübe yaptığını kartlarını göstermekte. Baktım etapı tabii, tabii gene sen bilirsin ama benim net his, hissettiğim senin bu kişiye karşı güvenin kalmadığını gösteriyor. Yine sen bilirsin. Peki devam edelim Başak Burcu için. Hmm. Başak Burcu uzun zamandır kafana taktığın, düşündüğün artık iş, kariyer, aşk gündemleri hani böyle tak bak burada ciddi anlamda bir konu var. Tamam mı? Bir konu var.
Kafanı takmamaya çalışıyorsun, umursamamaya şimdi çalışıyorsun diyor. Lakin bundan çıkarın yok. Ve bu e, sürekli şimdi kaçtığın, sürekli tak, e, takmamaya çalıştığın ne ise artık aşkla ilgili olur, işle alakalı olur. Artık neyse kafana takmak istemediğin, zamana bıraktın her neyse diyor. E, bununla yine şimdi bir e, şimdi temaslık durumu söz konusu diyor. Kartlarına baktım. Yani sen bu kaçtığın her neyse bununla yeniden e, şimdi temaslık durumu söz konusu baktım etapta. Bazılarınız ise de şöyle baktığımda uzun zamandır bir kişiye karşı ilgim var, sevgim var. Lakin bu kişiden bir hamle görmediğin için sen de kendini belli yap- yapmadığını, hatta sevgin yokmuş gibi davrandığını kartların gösteriyor baktım etapta. Peki sana bu kişiden bir hamle gelir mi diye bir bakalım. Evet. Gelecek. Sen biraz daha böyle yapmaya devam et. Çünkü senin gibi biraz mantık insanı olduğunu gösteriyor Başak Burcu baktım etapta. Ama senden çok etkilendiğini bana kartların gösteriyor. Ee, ve sana karşı da büyük bir hmm, hayranlığı var. Lakin ha bak şu da var. Bazılarınız e, yani bu kişiyle tek bir kurumda mı şimdi çalışıyor? Yorumlara yazın bakalım. E, direkt ben bunu verdim. Çünkü bazılarınızın şefi gibi, amiri gibi durumlarını gösteriyor. Lakin bu kişi sana yaklaşamadığını gösteriyor. Niye? Ee, bak burada net bir şekilde aynı kurumda eğer şimdi çalışma gündeminiz varsa bu durumdan dolayı yaklaşamıyor, çekindiğini gösteriyor. Veya böyle bir durum şimdi yoksa da diyor ki tamamen senden çekindiğini, senin bu kişiye sevgin var mı yok mu şimdi çözemediğinden dolayı sana gelmediğini gösteriyor. Lakin ben bu kişiden hele ki şimdi beşli zaman dilimlerinde şimdi e, baktığımda beşinci ay gibi hatta bazılarınızı bir hamle olacağını gördüm. Artık hayırlısı diyorum sevgili Başak Burcu. Evet. Şimdi bir tane daha çekelim mi ya? Bir tane daha çekmek çok böyle içimden gel. Hatta şunları çekmek istedim biliyor musun? Gel bakayım. Vallahi beni bu kadar kendine çektin. Gel. Heh. Oy seni ben yerim. Canım. Bak diyor ki. Ha, burası çok güzel. Bak sıkıntı yaptığın veya bir şimdi nedir o ee, şimdi borç gündemin, harç gündemin veya içinde gelgitleri olan bir minnoşum mu var benim burada? Hani şu şöyle mi, bu böyle mi veya şu şöyleyse bu böyle mi? Dediğim böyle e, aklımda birden fazla şimdi sorunun, birden fazla konunun yer aldığı her ne varsa diyor. Bunlardan Üçlü zaman dilimleri. Ee, üçlü zaman dilimlerinde arınma döngüsünü veriyor. Kartlarına baktığımda en net bir şekilde sevgili Başak Burcu bu yıl senin yılın diyor. Lakin şimdi geçmiş temasını biraz çok da sergileme diyor. Ve biraz da tabii şimdi kibir de yapmamaya özen göster, tamam mı? Seneye iki bin yirmi birde. Kariyer gündeminde çünkü e, şimdi tepe noktası gördüm ben burada. Baktığım etapta sevgili Başak Burcu. Peki gel bakalım hayatım. Senin iki bin yirmi birde enerjin ne yönde olabilirmiş? Bir de bunu bak, şimdi bakalım, değerlendirelim sevgili Başak Burcu. Hı hı. Bak, yanardağ tamamlanma. Yani ben daha ne diyeyim sevgili Başak Burcu, bu sene gerçekten tamamen senin senen olacak ve yeni başlangıçlar kartım geldi. Bak bazılarınız aşk, ilişki anlamında, bazılarınız iş anlamında özellikle e, bana buradan gösteriyor. Ve diyor ki bak bu sene her şeyi yapma hırsı sende olacak diyor. Yeter ki sen e, hani böyle hırs içinde olsun. Bu sene senin senen diyor. Hele ki şimdi güç teması sende olacak diyor. Sevgili Başak Burcu kartlarımıza baktığımızda. Evet canlarım canlarım. Ee, bu kadardı kart baktığımız. Umarım memnun kalmışsınızdır. TikTok'ta da varım artık. Bir bakın bakalım. Beni takip yapmayı da unutmayın ki bin abone olduğunda orada canlı yayında böyle kart çekilişi veya kart e, şimdi durumu sağlıyor olacağız, tamam mı? Linkini şeye eklerim. Hmm, neydi? Hmm, hakkında bölümüne eklerim, tamam mı? Kanalın hakkında bölümüne eklerim. Tabii kabul ederse. <laughs> Kabul ederse oraya eklerim. Tamam mı? Evet. Ee, bu tarzda konularımızın da de, şimdi devamını gelmesini isterseniz de kanala da abone olun ki ben de anlayayım ki emeğe saygı lütfen. Kanalımız on bin abone olduğunda çekiliş başlatacağım ve bu çekilişte de bir tatlışkomada tarot seansı danışmanlığı da hediye ediyor olacağım. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.